Bir İmparatorluğun Mutfak Hikayeleri adlı konferansımıza hepiniz hoş geldiniz.
Bir İmparatorluğun Mutfak Hikayeleri programına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Başına üniversitenin yapacağı işlerle olmayacak. Çünkü bu ihtisaslaşma programları aynı zamanda devletimizin bir kalkınma projesi şeklinde tasavvur edildi.
Turizmin en önemli ayaklarından bir tanesi de gastronomi biliyorsunuz. O nedenle e, gastronomi turizmde önemli bir kalem olduğu için, önemli bir alan olduğu için bugün e, büyük Osmanlı Selçuklu mutfağın büyük ünlü şefi Yunus Emre Akkor Bey'i e, üniversitemiz, BETAV ve valimiz işbirliğinde burada e, ağırlıyoruz. Kendisine de bu teveccüh gösterip bizlere şeref verdiği için şahsım ve bütün Bitlis adına da teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum.
Aşçıbaşı Yunus Emre Akkur'u sahneye davet ediyorum. Buyurun.
Yani yemek hayatın başıdır. Dünyanın neresinde olursanız olun. Bu bulunduğumuz coğrafya, yani tam şu an durduğumuz yer neresi biliyor musunuz? Binlerce yıllık Türk mutfağının Anadolu'ya göçünün başladığı yer. E, Türk mutfağı ile ilgili veya Osmanlı mutfağı ile ilgili bir söyleminizi e, yurt dışında e, doğru anlatabilmek dünyanın en zor işi. Ya, pul biber, karabiber atın. Hiç tuz atmayın. O menemeni o pazar günü tuzsuz yiyebilirsiniz. Çünkü